İş kazaları. Kaza, kasıt söz konusu olmaksızın meydana gelen, beklenmedik ve sonucu istenmeyen olay olarak tanımlanır. İş kazası ise, işgören işe veya iş eğitimine giderken veya işletme içinde çalışırken veya çalışma araçlarının bakımını ve muhafazasını yaparken aniden olan, işgörene bedensel zarar veren bir olaydır. Bugün dünyanın hemen her ülkesinde üzerinde birleşilen ve iş kazası istatistiklerine esas olan iki oran kullanılmaktadır. Bu oranlar kaza sıklık oranı ve kaza ağırlık oranıdır. Kaza sıklık oranı, belirli bir dönemde bir milyon insan saatlik çalışma süresi içinde meydana gelen ve bir günden fazla iş göremezlikle sonuçlanan kaza sayısını ifade etmektedir. Kaza ağırlık oranı ise belirli bir dönemde bir milyon insan saatlik çalışma süresi içinde iş kazası nedeniyle kaybolan iş günü sayısını ifade etmektedir. İş kazalarının nedenleri. İş kazalarının nedenleri konusunda yapılan araştırmalar, kazaların başlıca iki temel nedeni olduğunu ortaya koymaktadır. Bunlar, insana bağlı nedenlerle fiziksel ve mekanik çevre koşullarına bağlı nedenlerdir. İnsana bağlı iş kazaları, insanların tehlikeli davranışı sonucu ortaya çıkan kazalardır. İş kazalarının insana bağlı nedenlerle ortaya çıkmasında insanların kişisel özellikleriyle fizyolojik ve psikolojik faktörler etkili olmaktadır. Fiziksel ve mekanik çevre koşullarına bağlı iş kazaları ise makinelerden, üretim organizasyonundan ve çevresel faktörlerden kaynaklanmaktadır. İş kazalarına karşı alınması gereken önlemler. Toplumun birçok kesiminin iş kazaları ve meslek hastalıklarına ilişkin doğrudan ve dolaylı olarak sorumluluğu bulunmaktadır. Çünkü karşı karşıya bulunulan iş sağlığı ve güvenliği sorunu toplumsal bir sorundur. Bu konuya ilişkin başta işverenler olmak üzere işçilere, sendikalara ve devlete önemli görevler düşmektedir. İş kazalarının önlenmesinde işverenlerin rolü. İş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesi açısından işverenlerin konuya yaklaşımları son derece önemlidir. İşverenlerin ister insancıl nedenlerle, isterse ekonomik nedenlerle olsun, iş sağlığı ve güvenliği konusuna yapacakları her türlü yatırım, üretimin ve verimliliğin artması şeklinde işletmeye geri dönecektir. Bu amaçla yapılacak çalışmalar, işyerinin kuruluşundan itibaren başlamaktadır. İşveren, binanın yapımından, makine ve tesisat seçilmesine ve kurulmasına kadar geçen süreçte iş kazalarını önlemek ve işçilerin sağlığını korumak için gerekli her türlü önlemi almak durumundadır. Bunun yanı sıra iş yeri üretime geçtikten sonra da sürekli olarak önlem almaya devam edecektir. İş kazalarının önlenmesinde işçilerin rolü. İş sağlığı ve güvenliği konusu işçiler tarafından benimsenmez ve desteklenmezse istenilen sonuçların alınması mümkün değildir. İşçilerin iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesi bakımından üzerlerine düşen en önemli yükümlülük, iş sağlığı ve güvenliği önlemlerine uymaktır.
İşçiler, aniden çıkabilecek tehlikelerden kendilerini sakınacak şekilde dikkatli çalışmalı, kullandıkları alet ve makineler hakkında önceden yeterli bilgi sahibi olmaya çalışmalı, tereddütleri varsa bunları sorarak öğrenmeli ve bunları kullanma talimatlarına uygun olarak kullanmalıdırlar. Yapılan eğitim çalışmalarının önce kendi yararlarına olduğunu düşünerek eğitim çalışmalarından olabildiğince çok yararlanmaya çalışmalıdırlar. Kişisel koruyucuların kullanımında asla ihmalkar davranmamalı ve bunları kullanmamaları halinde doğabilecek tehlikelerin ve uğrayabilecekleri zararın büyüklüğünü hiçbir zaman unutmamalıdırlar. İş kazalarının önlenmesinde sendikaların rolü. İşçi sendikalarının iş sağlığı ve güvenliği konusunda yapabilecekleri pek çok katkı vardır. Sendikalar, her şeyden önce üyelerinin karşılaştıkları iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin sorunların takipçisi olarak ve çözüme yardımcı olarak katkı sağlayabileceklerdir. Bunun yanında sendikalar, toplu iş sözleşmelerine iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin hükümler koyarak işçileri koruyabileceklerdir. Ayrıca iş yerlerindeki sendika temsilcileriyle iş sağlığı ve güvenliği kurullarında aktif olarak yer alarak katkı verebileceklerdir. Sendikalar, toplu iş sözleşmeleri dışında özel sözleşmelerle de iş sağlığı ve güvenliği koşullarının geliştirilmesine yardımcı olabileceklerdir. Kendi üyeleri için iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini her düzeyde gerçekleştirebilirler. İş sağlığı ve güvenliği inceleme ve araştırma kuruluşlarının çalışmalarını destekleyebilirler. Sendikalar bunların dışında konuya ilişkin kanun ve tüzüklerin hazırlıklarına katılabilirler ve konuyla ilgili görüş açıklayabilirler. İş kazalarının önlenmesinde devletin rolü. İş sağlığı ve güvenliğinin gelişim süreci içinde devletin rolü de zaman içinde gelişerek değişikliğe uğramıştır. Başlangıçta devlet zorunlu müdahalelerle çalışma hayatının içinde bulunmuş, takip eden dönemlerde yol gösterici ve teşvik edici bir şekilde çalışma hayatında yer almıştır. Yakın zamanlarda ise düzenleyici, gözlemci, aydınlatıcı, teşvik edici faaliyetlerine inceleme, araştırma, eğitim kuruluşları aracılığıyla sorunların bilimsel yoldan çözümlenmesine öncülük fonksiyonunu da eklemiştir. Devletin iş sağlığı ve güvenliği konusundaki en önemli fonksiyonu ve görevi, iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin mevzuatı düzenlemektir. Devletin iş sağlığı ve güvenliği konusundaki ikinci bir önemli görevi de denetimdir. Çünkü mevzuat ne kadar iyi hazırlanmış olursa olsun, uygulanmaması durumunda bir yarar sağlamayacaktır. Bu bakımdan mevzuatın uygulanmasını denetimlerle izlemek devletin bir fonksiyonudur. Devletin bir diğer fonksiyonuysa mevzuatı ihlal edenlere bağımsız mahkemeler aracılığıyla gerekli yaptırımları uygulamaktır. Bunların dışında devlet, iş sağlığı ve güvenliği konusunda araştırma ve eğitim yapan birimler oluşturarak bunların faaliyetlerini yönlendirmektedir. Korunma politikaları. Korunma politikaları, insanı öne çıkaran bir yaklaşımla çalışma ortamına ilişkin sağlık, güvenlik ve çevre koşullarının iyileştirilmesini amaçlayan düzenlemelerin yaygın uygulanması, ülkenin iş sağlığı ve güvenliği düzeyinin iyileşmesinde büyük rol oynar. İş sağlığı ve güvenliği alanında korunma yöntemleri üç ana başlıkta yer almaktadır. bir. Kaynağında korunma uygulamaları. iki. Ortama yönelik koruma uygulamaları. üç. Kişiye yönelik koruma uygulamaları. Korunma yöntemleri.
İş yerinde çalışanların sağlık ve güvenlik risklerinden korunmasında en etkin yöntem riskin kaynağında kontrol altına alınmasıdır. Mümkün olmadığı hallerde ortama yönelik farklı yöntemler devreye girecektir. Ancak bütün bu yöntemlerin etkili olmadığı hallerde en son korunma yöntemi olarak kişisel koruyucu donanımların kullanımı önerilmelidir. Önlemek, korumak her zaman daha kolay ve ucuz olmuştur. Koruyucu sağlık hizmetleriyle koruyucu iş sağlığı ve güvenliği hizmetleri iç içe kavramlar olup, konuyla ilgili uluslararası kuruluşlarında ortak kararlar aldığı alanlardır. İ S G yönünden yapılması gereken kontroller. İş sağlığı ve güvenliğinde temel yaklaşımlarda en önemlisi proaktif yaklaşımlardır. Bir başka ifadeyle meydana gelmiş olayların ardından gitmek yerine olayların önüne geçip istenilen tarafa yönlendirmektir. Her iş yeri çalışmalarını sağlık ve güvenlik yönünden etkin, verimli ve kesintisiz sürdürülmesini sağlamak durumunda olup, tüm işletmelerden beklenilen güvenli, verimli ve sürekli bir üretim yapılmasıdır. İş yerlerinde sağlık ve güvenlik tedbirlerinin güvenilirliğiyle yeterliliğinin ölçülmesinin yanı sıra, varsa aksayan hususların tespit edilmesi amacıyla belirli kontrollerin, ölçümlerin ve bakımların periyodik olarak yapılması gerekmektedir. Yapılması gerekli bu kontroller, bakım, test ve ölçümler, iş yerlerinin özelliğine, yapılan işin niteliğine, iş yerinde kullanılacak teknolojiyle araç, gereç, makine, tezgah ve tesislere göre bazı değişiklikler göstermekle birlikte ana unsurlarıyla belirli özellikleri taşımak zorundadır. İş yerlerinde önceden tespit edilmiş risk noktaları üzerinde uzman elemanlarca yapılacak ilk kuruluş ve mütakip periyodik kontrollerle istenmeyen olayların önüne geçmenin amaçlandığı açıktır. İş teftişi tüzüğünün on beş Taksim C maddesi, mevzuatın tutulmasını veya bulundurulmasını öngördüğü kayıt, puantaj cetveli, defter, belge, liste, çizelge, rapor, bordro, makbuz, hesap pusulası, ilan, sağlık raporu, iş sağlığı ve güvenliği defteri, tesisat, makine ve cihazların periyodik bakım ve kontrol kartları ve bunun gibi belgelerden bahsetmektedir. Dolayısıyla çalışma mevzuatında kayıt ve belge denilince yalnız iş kanunu değil, iş ilişkisi düzenleyen her türlü mevzuatın öngördüğü kayıt ve belge anlaşılması gerekmektedir. İş yerlerinde yapılması gerekli olan iş sağlığı ve güvenliğine yönelik faaliyetlerin etkili, sürekli ve sistematik olarak yürütülebilmesi ancak belge sisteminin yerleştirilmesiyle mümkündür. Sürdürülen faaliyetlerin, çalışmaların, kontrollerin, eğitimlerin, denetimlerin belgeye bağlanmasının birçok yararı bulunmaktadır. Risk değerlendirmesi. İşveren çalışma ortamının ve çalışanların sağlık ve güvenliğini sağlama, sürdürme ve geliştirme amacıyla iş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapar veya yaptırır. altı bin üç yüz otuz bir sayılı yasaya göre işveren bir kişi dahi çalıştırıyorsa risk analizi, acil durum planı, eğitim ve sağlık gözetimi yapmak zorundadır. Risk değerlendirme, iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek tehlikelerin çalışanlara, iş yeri ve çevresine verebileceği zararların ve bunlara karşı alınacak önlemlerin belirlenmesi amacıyla yapılması gereken çalışmalardır. Risk değerlendirme aşamalarına geçmeden önce tehlike ve risk kavramlarını açıklamakta yarar vardır.
Tehlike, bir şeyin zarar verme potansiyelidir. Risk ise bir tehlikeye maruz kalma sonucunda bir sakatlık ya da hastalık geçirme olasılığını ve ortaya çıkacak sakatlık ya da hastalığın şiddetini ifade etmektedir. Risk değerlendirmesi birbirini takip eden beş aşamadan oluşmaktadır. Risk değerlendirmesi çerçevesinde birinci aşamada iş yeriyle ilgili bilgi toplanmalıdır. Bunlar iş yerinde çalışan işçilerin ve iş ekipmanlarının özellikleri, iş yerindeki tehlikelerin potansiyel sonuçları, tanımlanmış olan tehlikeli davranışlar, alınmış olan tedbirler gibi bilgiler olabilir. İkinci aşamada tehlikeler belirlenmelidir. Genel kontrol listesinden evet, hayır işaretlenerek tehlikenin var olup olmadığı tespit edilmelidir. Üçüncü aşamada tehlikeden kaynaklanan riskler belirlenmelidir. Tehlikeyi meydana gelme ihtimalini göz önünde bulundurarak düşük, orta düzey ve yüksek şeklinde sınıflandırarak tehlikenin sonuçlarının şiddetini ise hafif, orta ve büyük şeklinde sınıflandırarak değerlendirme yapılmalıdır. Yapılan değerlendirme sonucunda küçük ve orta düzey riskler kabul edilebilir, büyük riskler ise kabul edilemeyen ve önlem alınması gereken riskler olarak belirlenmelidir. Dördüncü aşamada söz konusu tehlikeden kaynaklanan riskin ortadan kaldırılması ya da azaltılmasına yönelik faaliyetlerin planlanması bulunmaktadır. Beşinci aşamada ise risk değerlendirme formu kullanılarak risk değerlendirmesinin belgelendirilmesi gerekmektedir.